Merhaba sevgili takipçilerim. Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tığ işi bir yelek örneğini anlatacağım. Böyle kibar, gösterişli bir yelek örneği. Parça halinde başladım. İlerleyen zamanda inşallah devam ederiz. Başka bir parçada, başka bir renkte. Bugün parça olarak iki numara tığ kullandım. Böyle simli angora ip. Hemen şimdi modelimiz burada böyle duracak. Ara ara zaten e, göreceksiniz. Başlayalım. Böyle e, şerit halinde yapıyorsunuz. Bugün sizlere bir örneğini anlatacağım. Şu şekilde böyle bir örneğini. Hemen başlayalım. iki veya üç zincir çekiyorum. Dönüyorum. Alt ucunu istediğiniz genişlikte yaparsınız. Ben şimdi örnek diye böyle üç tane trabzanla başladım. Sizler sekiz on taneye kadar devam edersiniz. Şimdi yanda üç tane trabzan yapıyoruz. Örneğimize başlıyorum şu an. Sonra bir tane zincir çekiyorum. Bir doluyorum. Biraz böyle aralıklı batıyorum. Yani bir ikinci trabzana. Sonra arada bir, iki, üç tane zincir, yine aynı yere bir, iki, üç tane trabzan dolduruyorum. Sonra arada hiç zincirim yok. Yine bakın bir ikinci trabzana batıyorum. Yine bir doluyorum. bir, iki, üç tane zincir. Aynı yere üç tane yan yana trabzan dolduruyorum. Sonra tekrar bir zincir ve yan e, trabzanıyla devam ediyoruz. Şimdi örnek olduğu için üç veya dört tane yapabiliriz. Ama normalde bu alt ucu sekiz on tane ise o kadar yapacaksınız ön bandı içinde. Yine tekrar üç tane zincir çekiyorum. üç tane trabzanın üzerine örerek devam ediyorum. Şimdi yine bir tane zincir çektim. Bir doluyorum. Bu üç zincirin içine önce bir trabzan, sonra üç tane zincir, tekrar üç tane trabzan.
Arada hiç zincirim yok. Yine üç zincirin içine önce bir tane trabzan, sonra bir, iki, üç zincir, tekrar aynı yere üç tane trabzan. Bir tane zincir çekiyorum ve üç tane trabzanı tamamlıyorum. İkinci örneğimize buradan geçerken zaten yine bir zincir, bir trabzan, sonra üç zincir, bir trabzan. Bakın. Şimdi modelimi izleyin. Bir tane daha örnek anlatalım. Kolay. İki tarafı da aynı şekilde örneğin. Zaten e, modelimizde bakın belli. Buradan bir zincir, üç trabzan, tekrar bir zincir, böyle devam edeceksiniz değerli izleyicilerim. Yani çok şık bir yelek örneği. Tabi parça olduğu için böyle tam e, net olmayabilir ama yaptığınızda zaten görürsünüz. Şimdi kaldığımız yerden yine devam edelim. iki veya üç zincirle dönüyorum. üç tane trabzanımı örüyorum önce. Sonra bir zincir, üç tane trabzanın içine bir tane trabzan batıyorum. Tekrar bir, iki, üç zincir, aynı yere üç tane trabzan dolduruyorum. Arada hiç zincirim yok. Yine ikinci çiçeğimi yapıyorum. Bir tane trabzan, bir, iki, üç zincir, üç tane trabzan. Bir zincir çekiyorum. Yan trabzanıyla tamamlıyorum sıramı. iki numara tığ kullandım. İşte bazen yazıyorsunuz iki buçuk, üç olur mu diye. Şimdi tam bilemiyorum değerli izleyicilerim. Ben iki numara tığ kullandığım için sizlere de onu her zaman söylüyorum. Yani ipi angora kullanıyoruz. Simli, simsiz hiç fark etmez. Nasıl seviyorsanız. Bakın.
Sarıdan da ayrı bir güzel oldu. Tabii maviden de ayrı bir güzel. Dediğim gibi rengarenk ipler, renkler var. Hangisini seviyorsanız onu yaparsınız kendinize. Şimdi büyüklüğünü söyleyemeyeceğim. Başta da söylemiştim. Parça olarak bugün sizlerle paylaşmak istedim. İlerleyen zamanda başka renkten inşallah üç parça olarak da devam ederiz değerli izleyicilerim. Beni yurt içi, yurt dışı izleyen değerli, sevgili izleyicilerime çok çok teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olduğunuz için de ayrıca teşekkür ediyorum. Bizi izlemeye devam edin. Hoş kalın, hoşça kalın, sevgiyle kalın değerli izleyicilerim diyorum.